Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bildiğiniz gibi Frank aylar önce paylaşılan yol haritası videosunun içerisinde tüm karakterlerin hiper şarjı oyuna eklendikten sonra tüm karakterler için yeni bir özelliğin oyuna ekleneceğini söylemişti. İşte ben de bu yüzden bu videoda sizlere tüm karakterler için olası yeni 3. aksesuarlarını göstereceğim. Bu tarzda konsept videolarının devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoya geçeyim. Tabii ki videoya geçmeden de önce her videoda olduğu gibi arkadaşlar öncelikle dükkanın en sağından içerik üyesi destek bölümünden ustayı destek verilen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve abi bu Brawl Stars'taki her karakter için olası 3. aksesuarları da Mystification kanalı üzerinden izleyeceğiz. Kendisinin kanalında bu tarzda daha bir sürü konsept Brawl Stars videosu var. Ve bu yüzden Mystification'ın kanalında bu videonun açıklama kısmının en üstüne koyacağım. Dileyenler daha fazlasını onun kanalından da tıklayıp izleyebilirler abi. Bunu da belirttikten sonra ilk olarak da abi ender karakterlerin 3. olası aksesuarlarıyla başlayacağız ve dediğim gibi bunlar tamamen konsept arkadaşlar ama Frank aylar önce paylaşılan bu yol haritası videosunda karakterlere tüm hiper şarjlar eklendikten sonra yeni bir özelliğin geleceğini duyurmuştu. Bir de bakarsınız arkadaşlar bu yeni özellik belki de aksesuarlar olur. Her karakter için yine ekstradan bir tane aksesuar oyuna getirebilirler. O yüzden olası bir şey yani bu. Bunu da sizlere söyledikten sonra ilk olarak Shelly ile başlıyoruz arkadaşlar. Shelly'nin aksesuarı gördüğünüz gibi bir saniyeliğine sersemletirmiş abi düşmanını. Şu an Jack'i nasıl sersemlettiğini görüyorsunuz. Nita'nın aksesuarı ise arkadaşlar yavru bir ayı bırakırmış sahaya. Colt'un ise aksesuarı arkadaşlar dönen bir mermi yaratılmış gördüğünüz gibi çok hızlı geçiyor. Bull'un aksesuarı ise Bull ulti kazanırmış ama yarı yolda bırakırmış abi ulti atmayı. Yani böyle kısa mesafeli ulti atar gibi düşünün. Brock'un ise aksesuarı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aşağıda da yazıyor. Bir tane böyle arkadaşlar Bo'nun aksesuarı gibi yere bir şey bırakırmış. Bakın bu şekilde Eve'in şeyini kullanmışlar burada ama bunun içinde olduğu takdirde de arkadaşlar %20, %75 mermisi daha hızlı dolarmış arkadaşlar. Soldaki sağdaki ayrımı yapabilirsiniz. Bu da abi El Primo'nun aksesuarı 5 saniye için %20'lik ekstra bir kalkan sağlarmış. Barley'in aksesuarında ise etrafı 3 adet şişe atarmış arkadaşlar Barley. Poco'nun aksesuarına bakıyoruz. Poco'nun aksesuarı arkadaşlar takım arkadaşınızı 5 saniyeliğine %30 hızlandırırmış. Bakın bu şekilde aksesuarlı düz vuruş yaptığınızda arkadaşınızı hızlandırabiliyorsunuz efendim. Bu da güzel ve gördüğünüz gibi bu da Rosa'nın aksesuarı bir çalı içinde 5 saniye boyunca %15 hasar artışı sağlarmış arkadaşlar kendisine. Ve şimdi süper ender karakterlerin olası yani konsept 3. Aksesuarlarına geçtik ve Jessie'nin aksesuarı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir kalkan sağlıyor. Bütün taretlere bu arada dost taretlere ve kendi taretine bir kalkan sağlıyormuş abi. Bakın burada gösteriyor. Bakın abi burada 7 saniye için bir kalkan sağladığını ve bu kalkanı %15 sağlık ve işte %10 da hasar artışı sağladığından falan bahsediyor. Dynamike'ın aksesuarı ise arkadaşlar çok mantıklı. Yanına böyle bir tane arkadaşlar 3000 hasar verebilen Bo'nun mayının gibi bir tane mayın tuzaklıyormuş ve kendisine yaklaşan düşmanlar 3000 bir ekmen 3000 hasar alıyormuş abi gördüğünüz üzere. Bu da mantıklı ve geri sersemliyormuş, yani geri itiyormuş.
Tick ise arkadaşlar 10 saniye boyunca aksesuara bastığınızda 0,83 saniyede bir, yani neredeyse bir saniyede bir yere bir tane mayın bırakırmış arkadaşlar. <laughs> Oğlum 10 saniye boyunca düşünsene 10 tane mayın bıraktığını, 10-11 tane mayın bırakabiliyor. Bu da gerçekten sıkıntılı bir işlem. Ve 8 bitin şeyine geldik arkadaşlar. 8 bitin bir sonraki atağı ne oluyormuş? Etrafı ekranı arkadaşlar bu şekilde görmenizi engelliyormuş. Bakar mısınız? Oğlum böyle nasıl göreceğiz? Bu nasıl bir aksesuar? 8000 nit yapıyormuş arkadaşlar. Aksesuarın ismi buymuş. 8000 nit yapıyormuş abi. Ekranı ve bembeyaz yaptığı için size ateş ettiğinde eğer vurursa etrafı göremiyorsunuz abi. Belli bir süre için. İşte o sürede ekranda şu an. Burada Rico'nun aksesuarını görüyoruz arkadaşlar. Rico'nun aksesuarı, yani bir sonraki atağında Rico'nun bir sonraki aksesuara bastığınızdan sonraki saldırısında arkadaşlar normalin yarısı kadar hasar veriyormuş. Ancak duvarlardan sekerse normalin sektirdiğinin iki katı daha fazla hasar veriyormuş. Böyle bir olayı varmış abi Rico'nun da. Aksının Daryl'ın aksesuarı ise arkadaşlar aksesuara bastığınızda 3 tane şarjörünüz var ya normalde, o 4 şarjör oluyormuş yani ekstradan bir şarjör daha kazanıyor musunuz efendim. Penny'nin atağı ise arkadaşlar rakipten 2 cephane çalıyormuş. Hemen şöyle tekrardan göstereceğim. Bakın Jack'in direktmen cephanesinden 2 tane çaldı arkadaşlar. 3 cephanesinin ikisi tek atışta gitti. Bu da mantıklı bir aksesuarmış. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda en beğendiğiniz ve en mantıklı bulduğunuz ve keşke oyuna bu 3. aksesuar gelseydi dediğiniz o karakterin aksesuarını da yazmayı unutmayın abi. Ben de video sonunda en çok hangi aksesuarı güçlü buldum ve beğendim, bunu yazacağım abi, onu söyleyeyim ve Daryl'ın pardon Carl'ın aksesuarını görüyorsunuz arkadaşlar. Carl'ın aksesuarı rakibinizi ittiriyormuş efendim, gördüğünüz gibi bakın burada El Primo'yu ittirdi abi, gördüğünüz gibi. Mantıklı bir aksesuar bu arada, yani aksesuarınızla rakibi ittirdiğinizi düşünün arkadaşlar, mantıklıymış. Yani Genie gibi falan gibi düşünün. Jackie'nin aksesuarı ise arkadaşlar 5 saniye boyunca bu aksesuara basıldıktan 5 saniye boyunca arkadaşlar %30 hasar artışı sağlarmış ancak %10 daha yavaşlarmış arkadaşlar Jackie. Ama %30 hasar artışı, yani 3200 küsür verdi hasar gördüğünüz gibi. Ve Gus'ın aksesuara geldi. Kendi altında bir ruh oluşturmuş arkadaşlar aksesuara bastığınızda. Mantıklı. Şimdi ise destansı karakterlere geçtik. Bo'nun normalde arkadaşlar görme yetisi gördüğünüz gibi bu şekilde. Ancak bu aksesuara bastığınızda bakın hem kendisi hem de takım arkadaşları için işte bu kadar alanı görmelerini sağlarmış abi. Bu aksesuar mantıklı. Burada ise arkadaşlar Emz'in bu spreyini attığını görüyorsunuz. Ya burada kaçırmış olabilirsiniz abi. Tekrardan göstereceğim bu Emz'in olayını. Bakın spreyini atıyor arkadaşlar. Ama ya 3 tane mermisi vardı ya arkadaşlar. 3 cephanesi vardı ya, bakın şöyle göstereceğim. Buraya dikkat etmenizi istiyorum Emz'in aksesuarını anlamak için. Bak abi. Hemen durduracağım bak. 3 tane şarjörü var değil mi? 3 tane cephanesi var. Ama burada gördüğünüz gibi sprey attığında 3 şarjörü birden bitiyor. Ancak bu saç sprey arkadaşlar gördüğünüz gibi veya işte bu sprey 3000 hasar veriyor. Ancak tüm cephaneniz yok oluyor arkadaşlar. Böyle bir olayı var aksesuara bastığınızda. Yani mantıklı mı bilemedim. Çok mantıklı gelmedi ama bana. Stu'nun ise ultisi direktmen doluyormuş arkadaşlar. Aksesuarına basıldığında direktmen ultisi doluyormuş. Piper'ın aksesuarı bayağı iyi arkadaşlar. Ve Piper'ın aksesuarına bastığınızda normal vuruş yaptığınızda yaptığınız yerdeki arkadaşlar atışınızdan sonra gördüğünüz gibi yere bir bomba bırakıyor. Piper bayağı iyi yani. Hem rakibinizi vuracaksınız hem bir bomba bırakacaksınız. O bomba da hasar verecek falan.
Bayağı sağlam gibi geldi bana. Pam'in aksesuarı ise arkadaşlar, Pam'in 3. konsept aksesuarı ise arkadaşlar olayı şöyleymiş. Eğer ki canınız %50'nin altındaysa ve taretinizin sağlığı %50'nin üstündeyse aksesuara bastığınızda taretiniz kayboluyor ancak canınız fulleniyor arkadaşlar ve bu tüm dost savaşçılar için de, yani takım arkadaşlarınız için de geçerli gördüğünüz gibi aksesuarınıza bastığınızda, ama aksesuarınıza basmanız için dediğim gibi taretinizin canının %50 üzerinde olması lazım ve bastığınız gibi arkadaşlar taretiniz ortadan kayboluyor, yani sağdan siliniyor ancak canınız fulleniyor ve takım arkadaşlarınızın da canı fulleniyor abi. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar ve Pam'i de gösterdikten sonra bir diğer 3. konsept aksesuarımızla devam edelim. O da Frank'leymiş. Frank'in ise olayı şuymuş arkadaşlar. Frank'in ultisine daha hızlı vurmuş, yani aksesuarına bastığınızda ultisi daha hızlı gidermiş. Normalde mesela sağdaki ultisi yavaş bir şekilde karşı tarafa giderken soldakinin çok daha hızlı, yani aksesuara basmış halinin çok daha hızlı olduğunu görebilirsiniz. Bakın abi daha burada yeni dönerken burada direkt ben ultiyi attı bile, burada daha yeni ulti atıyor gördüğünüz üzere. Bibi'nin ise arkadaşlar yine aksesuarına bastığınızda daha hızlı vuruşunu yaparmış, aynı Frank'te olduğu gibi. Bea'nin ise arkadaşlar vuruşu rakibini gördüğünüz gibi 3 saniye boyunca %20 yavaşlatırmış arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Güzel bir aksesuar bu arada ve Nani'ye geçtik. Nani'nin abi burada range'i sanırım uzuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi range'i uzuyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Onun haricinde başka neyi varmış abi? Edgar'a geldik. Edgar'ınkisi bayağı bir saçma sapan bir üçüncü aksesuar konsepti arkadaşlar ama yani Edgar kullananların çoğu dislike attığı için mantıklı bir aksesuar gibi düşündüm ben. Edgar'ın aksesuarını kullanmak için bu dislike rozetini aktifleştirmeniz gerekiyor ve dislike rozetinin aktif olduğu süre boyunca Edgar tam tamına %15 hız kazanıyor ve hasar kazanıyormuş arkadaşlar. Hasar artışı ve hız artışı kazanıyormuş. Bu dislike rozetinin etkin olduğu duruma kadar arkadaşlar. Yani dislike rozeti kullanıldığı anda arkadaşlar gidene kadar Edgar %15 hız ve %15 hasar artışı kazanıyormuş abi. Çok saçma sapan ama mantıklı bir aksesuar gibi geldi bana. Yani dislike emojisine bastığınızda, dislike rozetine bastığınızda Edgar'la oynarken arkadaşlar bu dislike rozetini bastığınız andan bu dislike rozetinin kaybolduğu ana kadar ki olan sürede arkadaşlar Edgar %15 hız ve hasar artışı kazanıyormuş. Efendim böyle bir durumu var Edgar'ın da. Onu da sizlere söyleyeyim ve şeye geldik, Griff'e yere bir para bırakırmış arkadaşlar Edgar ve bu para sizlere ekstra hasar artışı ve sağlık artışı kazanırmış topladığınızda. Burada da arkadaşlar Grom'u görüyorsunuz ve Grom sanırım 4 tane falan bir anda mermi bırakabiliyor. Bonnie'ye geldik. Bonnie'nin abi olayı şu: aksesuarına bastığınızda eğer top halindeyse diğer haline, diğer halindeyse de top haline dönüyor arkadaşlar. Yani kendi arasında dönüş yapabiliyorsunuz direktmen aksesuara bastığınızda. Burada şeyi görüyoruz, Gale'ı. Gale'ın mermileri arkadaşlar ikili atıyor aksesuarına bastığınızda. Burada da gördüğünüz gibi bakın Gale'ın mermilerinin ikili atıldığını görebilirsiniz abi.
3 atağı boyunca, yani 3 tane vuruş boyunca ikili mermi atarmış Gale. Ve burada Colette'in 3. aksesuar konseptinde arkadaşlar, Colette evet ultisine basar ancak ultisinde geri dönmezmiş arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Ve gittiğiniz yerde kalırmış abi, gördüğünüz üzere gittiğiniz yerde kalıyor. Bu bayağı iyi bu arada, mantıklı geldi bana. Colette'de en çok istediğim şeylerden biriydi ve Belle'e geldik efendim. Belle'in bakalım 3. aksesuarı neymiş? Olay şuymuş arkadaşlar, mesela önceden birini işaretlediğinizde aksesuara basıp başka birini daha işaretleyebiliyor musunuz? Ve bu önceki işareti kaldırmıyormuş. Şu an ikisi de işaretli gördüğünüz gibi ve eşe geldi sıra. Eşin ise olayı sonraki saldırısı 2 kat hasar verilmiş aksesuara bastıktan sonra, ancak öfkesini kaybediyormuş arkadaşlar. Eş kardeşimiz, böyle bir durum var abi, onu da sizlere söyleyeyim. Ve Lola'ya geldik. Lola'nın olayı ise arkadaşlar, Ego yanında olduğunda bakar mısınız? Bak daha fazla hasar vermiş yanında olduğunda. Evet, Sam'in ise aksesuar arkadaşlar anında süperini elde etmesiymiş. Direktmen bastığınızda süperini elde edermiş. Mandy'nin ise 3 saniye boyunca haritanın daha fazlasını görebilirmiş abi. Mandy eğer ki aksesuarına bastığınızda ya böyle bir çekim kamera daha böyle üste doğru geldiğini düşün kameranın ve haritanın daha fazlasını görebiliyorsunuz 3 saniye boyunca arkadaşlar. Aksesuarı sayesinde bakın kamera küçülüyor. Maisie'de ise abi olay şu şekilde. Sonraki atışlar arkadaşlar daha hızlı gidermiş. Bakar mısınız? Aksesuara bastığınızda o atışları normalde yavaş gidiyor, artık daha hızlı gidermiş. O aksesuara bastığınızda daha hızlı 5 saniye boyunca şeyini şişirebilirmiş abi, gördüğünüz gibi. Şeyde Hank de abi, onu da söyleyeyim ve burada Pearl'e geçtik. Pearl'ün ise olayı neymiş abi bakalım. Oğlum olayını göremedik ya. Pearl'ün olayı arkadaşlar 5 saniye boyunca hani bu altındaki bar var ya, o bar hiçbir şekilde düşmezmiş arkadaşlar. Isı kaybetmezmiş yani, onu sizlere söyleyeyim ve Larry Lowry iki tane Lowry sahaya bırakırmış abi, gördüğünüz gibi aksesuarı sayesinde. Bu bayağı güçlü bu arada. Yani deli eder adamı, öyle söyleyeyim. Angelo gördüğünüz gibi arkadaşlar, oha bu neymiş lan? Yani daha hızlı ateş edebilirmiş arkadaşlar Angelo. Yani sürekli ateş edebiliyor gördüğünüz gibi. 3 saniye daha azalırmış abi bu atış şeyi arasındaki mesafe. Burada da şeyi görüyoruz abi, 5 saniye boyunca daha hızlı yine Berry'de ateş edermiş ve gizemli karakterlere geldik. Mortis'e geliyoruz arkadaşlar. İki atağı varmış abi. İki atak yapınca gördüğünüz gibi o alttaki barı gitmezmiş. Yani iki kere uzun dash yapabilirmiş arkadaşlar. Direktmen doluyor bakın gördüğünüz gibi. İki kere bu aksesuara basıldığında uzun dash yapabilirmiş. Oha bayağı iyi bu arada Mortis'inki de. Evet, iki kere yani bir kere normal dash'inizi yaptınız ya arkadaşlar. Aksesuara bastınız, iki dash daha yapabiliyorsunuz. Yani mantıken 3 tane uzun dash yapabilirsiniz yani. Bu sayede o alttaki barı gitmiyor aksesuarı sayesinde. Bu da bayağı iyiymiş. Evet, Tara'nın aksesuarı ise arkadaşlar bakalım ne işe yararmış. Ya bunu anlamadım arkadaşlar. Tara'yı pek anlayamadım ama canını fullüyor gibi bir şey yani. Evet, buradaki Tara'nın olayını da çözdüm arkadaşlar. Burada aksesuara basarsanız ultisini falan daha hızlı doldurabiliyor arkadaşlar. Canı azalıyor ancak ultisi falan daha hızlı doluyor gibi bir durum var abi. Öyle bir durum. Genie'de ise olaya bakalım. 1, 2, 3. Genie'deki olayı da tam anlayamadım arkadaşlar ama mermisi mi daha hızlı donuyor? Ne oluyor?
Anlayamadım hocam Genie'yi. Max'e bakalım. Max için. Max'in atakları arkadaşlar %20 rakibi yavaşlatıyormuş 2 saniye için abi. Mr. P'nin ise bakalım neymiş. Evet, daha hızlı yavru çıkartıyor gibi geldi. Evet, sürekli yavru çıkartıyor. Sprout! Oha! Bir duvar varmış gibi sekiyor yani. Takip eden mermi gibi düşünün. Piper'ın aksesuarı gibi düşünün arkadaşlar. İlginçmiş gerçekten. Burada Byron'ın olayını görüyoruz. Ve Byron'ın olayına bir bakalım. Kendi takım arkadaşlarını gördüğünüz gibi. Kendi takım arkadaşlarını canladığında kendisinin de canı artıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. İlginçmiş hocam. Bir daha bakalım mı ona? Bak kendisinin canı düşük. Bak. Şöyle bir daha bakacağım. Byron'ın 3. olası konsept aksesuarına bakın. Karşı tarafın canını canladığında, yani takım arkadaşını canladığında kendi canı da artıyor. Oha, bu bayağı güçlü. En güçlüsü bu olabilir yani şu ana kadar. Evet, Surge'e bakıyoruz efendim. Surge değilmiş o. Squeak'miş lan. Bir dakika dur dur dur. Anlayamadık olayı. Surge zannettim. Evet, Squeak'in olayı neymiş abi? Evet, Squeak'in saldırıları anında bir iz bırakırmış ve 5 saniye boyunca bunlar 300 kadar hasar vermiş arkadaşlar. Bakın iz bırakıyor yerde. Yani güzel. Lou'ya bakıyoruz abi. Lou'nun olayı neymiş? 10 saniye süre için arkadaşlar düşmanları 2 kat daha hızlı dondurulmuş. Sağda normal Lou, solda da işte bu olası konsept 3. aksesuara bastığındaki Lou'nun ne kadar daha hızlı dondurduğunu görüyoruz. Ve Raf abi 2240 ultisi rakibe çarptığında hasar verilmiş abi. Bu da mantıklı ama çok da güçlü gelmedi bana. Evet, Buzz'ın arkadaşlar 10 saniye boyunca daha hızlı süperini doldurmasına yararmış ve Fang'e geçtik. Fang'deki olay ne? Şarjını, süperini fullermiş arkadaşlar. Bir mermide galiba direktmen fulleniyormuş. Bir daha bakalım. Ha, direktmen abi fulleniyor. Aksesuara bastığınızda ayakkabıyı tutturursanız direktmen bakın gördüğünüz gibi ultiniz geliyor arkadaşlar. Bu da mantıklıymış. Tekte ultisini doldurabiliyor ayakkabı. Eve'in ise olayı neymiş bir bakalım. Ulan geçer, direkt geçti ya. Janet'da ise arkadaşlar gördüğünüz gibi süperini durdurup başladığı yere geri döner diyor ama burada başladığı yere geri dönmüyor da. Evet, Janet'ın olayı şu arkadaşlar, süperinizi kullanırken eğer ki aksesuarınıza basarsanız o bastığınız yerde direktmen yere inebiliyor musunuz abi? İlginç. Böyle gerekli durumlarda, yere inmeniz gereken durumlarda mantıklı olabilir ve evet, Otis'in olayı bu şekilde arkadaşlar. 10 saniye boyunca ekstradan bir tane daha mermi atarmış. Evet, devam ediyoruz Buster'la. Buster hem ittiriyor hem de rakibini yavaşlatıyormuş arkadaşlar. Aksesuarına bastıktan sonra gördüğünüz gibi ekranda hem ittiriyor hem de yavaşlatıyor. Bu da bayağı iyiymiş. Grey'in ise olayı bir sonraki hata. Aa, ne diyor abi burada? Hiçbir şey anlamadım. Hocam ne diyor? Bakalım bir. Anlayamadım. Artıya geçtik. Aa, artıyı yere şey bırakıyor arkadaşlar ve eğer ki onun üstüne de gelirseniz direktmen sizin üstünüze yapışıyor abi. O da mantıklıymış. Willow çok daha hızlı ultisini atabiliyor ve bu sayede artık Willow'un ultileri bildiğiniz gibi birazcık zor tutturuluyor. Willow'un ultisini tutturmama imkanınız kalmıyor arkadaşlar. Çünkü çok daha hızlı seri gidiyor yani. Doug'ın ise olaya gördüğünüz gibi süper yük kazanabiliyormuş arkadaşlar iyileşmeden. Burada Chuck'a geldi sıra. Chuck. Oha, o neymiş lan, çok hızlı gitti. Ha, duvarlardan geçemiyordu falan filan. Anlayamadım orayı da. Charlie'ye geldik.
Charlie. Aa, Charlie'nin olayı da güzelmiş. Aksesuara bastığınızda 5 saniye için Yoyo's arkadaşlar %50 daha hızlı gidip gelirmiş. Böyle bir olayı var. Mico'nun ise olayı neymiş? Bakalım. O neymiş lan öyle? Aa, ilginç bir şeyi var bak. Miko yere bir muz atarmış ve ona basan düşmanlar 5 saniye boyunca arkadaşlar aynı böyle Lou'nun ultisinde olduğu gibi böyle etrafa sürüklenirlermiş efendim. Garipmiş. Melody. Melody direktmen 3 notasını, büyük hatta 3 notasını etrafa çıkartırmış arkadaşlar. Aksesuara bastığınız anda. Lily. Lily'nin olayını anlayamadım. Clancy var burada. 7 saniye boyunca ne diyor abi? Bakalım bir. Aa, Clancy direkt aksesuara bastığınız gibi 7 saniye boyunca full haliyle oynayabilir misiniz arkadaşlar? Bayağı iyi. Direktmen abi en son seviyesiyle oynuyor musunuz 7 saniye boyunca? Moda olay neymiş abi bakalım. Daha çok taşa bölünürmüş arkadaşlar. Mo'nun atışları mesela soldaki 3. konsept aksesuarlı hali. Sağdaki de normal haliydi. Bir bakalım tekrardan. Evet, çok daha fazla taş bölünüyor gördüğünüz gibi soldakinde. Ve efsanevi karakterlere geldik arkadaşlar. Evet, ilk efsanevi karakterimiz Spike'la başlıyoruz ve Spike'ın arkadaşlar bir sonraki saldırısı 3 saniye boyunca %30 hasar vermiş ve 6 dikene sahip olmuş sanırım anladığım kadarıyla. İlginç bir olay. Güzel. Crow'a bakalım abi. Crow'un olayı ise arkadaşlar, oha o neymiş öyle? Yavaşlattığı düşmanları arkadaşlar aksesuara bastığında cephanesini doldurması çok daha yavaşlarmış. 10 saniye boyunca solda zaten şey çıkıyor. Cephane doldurmalarını yavaşlatıyor yani. Ve Leon'a geldi sıra. Leon'un olayına bakalım. Bu neymiş abi? İlginçmiş. Bir daha bakacağım. Ekstradan arkadaşlar 5 saniyeyle görünmezlik kazanırmış. Bak burada. Aa, gördünüz değil mi? Bakın arkadaşlar alttaki sarı bara dikkat edin mesela şu an. Ekstra bir anda pat diye bir görünmezlik daha alıyor arkadaşlar. Orada aksesuara bastığınız anda ve Sandy. Sandy'nin olayı neymiş abi? Sandy düşmanlarını sersemletirmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Amber'ın olası 3. aksesuarına bakıyoruz ve arkadaşlar Amber böyle mermilerini hani sağa sola attığında etrafta bir yanmış iz bırakırmış şu çalıların üzerinde. Şu an ekranda görüyorsunuz ve bu izin üzerine gelen düşmanlar 750 hasar yermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 750-750 hasar yiyor ve Meg'e geldik. Meg'in ise abi direktmen robot formundan düştüğünde aksesuara basarsanız tekrardan eski formuna gelirmiş. Surge'de ise abi yerde direktmen bir tane şey çıkarmış arkadaşlar, meyve suyu ve onu alıp direktmen gücü falan yükselirmiş. Bakın gördüğünüz üzere ve onun da gitme süresi var, altta sarı bir barı var abi ve bunu aldığında %20 hızına ekstradan artış sağlarmış ve %10 da hasarına ekstradan şey sağlarmış arkadaşlar. 3 saniye için geçerliymiş galiba. Ve Chester diyor bir sonraki atağa diyor 2 atağa hatta 4 tane şey atarmış arkadaşlar, bu atışlarından atarmış. Aksesuara bastığınızda bir sonraki iki atağı boyunca dörtlü atarmış abi atışlarını. Cordelius'a geldik sıra. Cordelius gölge alemine çektiği düşmanı ne yapıyor abi? Bakamadım ben, anlayamadım daha doğrusu. Evet, gölge alemine çektiği düşmanın sağlığının yarısı gidiyormuş arkadaşlar. Böyle bir olayı varmış. Kit'te ise bakıyorum şimdi ve Kit diyor 10 saniye boyunca diyor iplik yumaklarını atabilir. Yani aynı birisinin üstüne zıpladığınızda attığı şeyleri birisinin üstüne zıplamadan da aksesuarına bassanız 10 saniye boyunca atabilir diyor. Draco ise arkadaşlar gördüğünüz gibi 2800 2800 vuruyor. Evet. Hangi menzilde olduğu fark etmeksizin tüm düşmanlara 10 saniye boyunca aksesuara bastıktan sonra 10 saniye boyunca 2800 hasar verilmiş. Ve bununla da beraber abi ben bir Brawl Stars bölümünden sonuna geldim. Umarım videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir. Bu tarzda konsept Brawl Stars bölümleri için dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Başka da bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.